Şimdi gelelim enteresan bir bölüme. Bu vereceğim yatırımlar, şimdi biraz sonra sizlere iki tane yatırım vereceğim. Ama öncelikle sizden bir ricam var. Dediğim fiyatların kesinlikle üstüne çıkmayın. Gerekiyorsa, bakın net söylüyorum, gerekiyorsa bunları alamayın. Çünkü niye alamayın diyorum biliyor musun? Şimdi vereceğim iki tane yatırım riskli yatırımlardır arkadaşlar. Ee, o bakımdan dediğim fiyatlarla bidi kovalayın. Şu anda muhtemelen alamazsınız. dört yüz kişiyiz. Ve şu anda benim söylediğim bu yatırıma işte her platformdan yüzer kişi bile olsa, iyimser söylüyorum, PlayStation en az iki yüz kişidir. Ee, e, söyleyeceğim rakamları geçerseniz risk almış olursunuz. Para kaybetmek istemiyoruz. Ha, ne zaman alın? Gece bir bakın, tekrar düşmüş mü? Sabah bakın, öğlen bakın vesaire. Vaktiniz var e, bunlar için. Bunlar çok uzun vadeli yatırımlar değil, kısa vadeli T O T W yatırımlarıdır arkadaşlar. Haftanın takımına gireceğini düşündüğümüz İtalya Serie A S B C'sinde e, kullanılan ta-, e, oyunculardır. Bunlardan arkadaşlar bir tanesi e, Izzo. Şimdi Izzo şu anda bir yedi yüz yazıyor burada. Buna aldanmıyoruz. En fazla, en fazla bir beş yüz olacak şekilde Izzo'ya snipe atabilirsiniz. E, Izzo'ya teklif verebilirsiniz arkadaşlar. E, burada Izzo'nun Napoli karşısında e, deplasmanda Torino'yu bir bire getiren, daha doğrusu Torino'yu öne geçiren e, golü atmış kişi Izzo ve Napoli'den bir puan alan Torino başarılı bir sonuç almıştır. Ben Izzo'nun burada haftanın takımına girebileceğini düşünüyorum. Şimdi bu yatırım kaybettirir mi? Kaybettirebilir. Neden kaybettirebilir? Izzo haftanın takımına girmezse düşer. Bu kadar basit. Bak, bu kadar basit. Ben Izzo'nun haftanın takımına gireceğini bilemem. Bu çok çok e, riskli yatırımlardan bir tanesidir arkadaşlar. O bakımdan yükseliş ne kadar olur? Ben işte e, iki buçuk K'ları falan bekliyorum. E, ama dediğim gibi e, eğer ki bundan kaybetmemek istiyorsanız bir buçuğa alırsanız zaten bir dörde bir üçe satabilirsiniz. E, bu eğer ki haftanın takımına girmez ise e, bu düşebilir. Şimdi başka bir yatırım daha var. Yine aynı ayarda. E, bu milli gururlarımızdan Hakan Çalhanoğlu'ndan başkası değil arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'nda e, ki hedef fiyatımız maksimum bir dört yüzdür. E, bir dört yüzdür ve Hakan Çalhanoğlu'nun da ben haftanın takımına gireceğini düşünüyorum. Şimdi bunları alırken, bunları belirlerken bu oyuncuları neye dikkat ettim? Bakın bunu da şu yüzden anlatıyorum. Biz neye dikkat ettik ekip halinde? Ee, onları size anlatacağım ki sizler de kendi kartlarınızı belirleyin. Şimdi ben bunları söylediğimde muhtemelen sizin alma olasılığınız, bu fiyatlardan alma olasılığınız bayağı bir düşecektir.
Ee, o bakımdan ben size kendi kartınızı kendinizin bulmanızı sürekli öğütlüyorum, tavsiye ediyorum ve bu yolda sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Birçok kişinin bunları yakaladığını görmek beni gururlandırıyor. Ee, bakın burada bir Serie A e, şeyi var. E, Lig S B C'si var. E, bu Lig S B C'si içinden mesela Milan'a şöyle bir baktığımız zaman e, bakın burada Milan bir sol kanat istiyor, tamam mı? Şimdi burada sol kanat isteyen Milan'da geldiğimizde e, bakalım e, Milan'ın takımına girdiğimizde sol kanattaki e, Hakan Çalhanoğlu'nun şu Laxalt'ı geç bir kere. Bu Laxalt transfer olduğu için altı K. Bu zaten rakibi değil. Bu zaten kendi kartının special kartı. Bu zaten S B C'ye basılmaz. Şimdi Hakan Çalhanoğlu ve iki tane silver kart var. Şimdi bunların manipülasyonu çok kolay. E, bunlar e, bir anda Hakan Çalhanoğlu girdiği gibi markette kalmayabilir, yüksek fiyattan dönebilir vesaire. Şimdi bunların manipülasyonu çok kolay. Ee, ama Hakan Çalhanoğlu e, oradaki en büyük, en önemli alternatiflerden bir tanesi ve sol kanat Milan'a gerekiyor arkadaşlar. Ee, eğer ki burada bir alternatif aranacaksa, atıyorum ya kaleciyi oraya koyar yine kimya yapar denirse, Milan'ın forvetleri altı K olduğu için, Milan'ın bronz forveti altı K olduğu için eğer ki adam e, bir oyuncuda kılacaksa kararı, işte chemistry'yi değiştirme kararını, e, kaleciyi forvete koyup da chemistry'yi düşük tutabilir. Yani Hakan Çalhanoğlu'nun alternatifi sol açıkta e, şu iki kart dışında yok. Bunlar da gümüş kartlar. O bakımdan ben Hakan Çalhanoğlu'nun e, yükseleceğini inanıyorum, düşünüyorum. Bu arada şu Brahim Diaz ve Hauge kartlarını da e, takip ve alın ve eğer ki bu kartlarda da ufak tefek düşüşler yakalarsanız, işte yine Hakan Çalhanoğlu için verdiğim fiyatların altında olsun muhakkak. İşte bir K'ya, dokuz yüze, sekiz yüz elliye, yedi yüze, yedi yüz elliye yakalamaya çalışın bu iki kart ve Hakan Çalhanoğlu'nu. Peki Izzo dedim. Izzo'yu neden söyledim? Onu da söyleyeyim. Ee, Izzo ne oldu arkadaşlar? Ne yaptınız? bir yedi yüzlü biraz önce açtım. Yapmayın. Abi bu kadar olmaz. Bir dakika önce güncellenmiş. bir dokuz yüz. Abi daha yeni açmadın mı? iki K şu an. Yapmayın arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Böyle bir trade yok. Yanlış yapıyorsunuz. Geri, geri gidiyorum. Bir dakika dur. Şurada açık değil miydi İzo ya? İzo açık mıydı abi? Yapmayın arkadaşlar. Gerçekten yapmayın. Bak yani birbirinize zarar veriyorsunuz. Kendinizi riske atıyorsunuz. Yani bunu şimdi seksen üçlük Akuna'yı iki dört yüzden toplayan adamla farkınız yok şu anda. Bakın Akuna yükselmedi. bir altı yüzden alan adam zarar yapmadı. Ama siz yaptınız şu anda, yapmayın. Ya <laughs> <laughs> Şey mi yapayım yani? Ben şimdi bir tane V I P Discord açayım o zaman. Ondan sonra V I P'den sabah vereyim Hakan Çalhanoğlu'nu. Akşam da yayında söyleyeyim. Onlara da satın mı diyeyim arkadaşlar? Beni böyle kötü yollara şey yapmayın. Benim karakterimde yok böyle şeyler ya. <laughs> Abo abo diyor. <laughs> Abi işte sonra zarar edersiniz işte Baran'ın dediği gibi. Yapmayın arkadaşlar, tamam. Tabii ki de söylediklerimi dikkate almanız benim için çok kayda değer bir şey. Çok güzel bir şey. Ama yapmayın arkadaşlar. Yani söylediklerimi her anlamda ciddiye alın. Aman Allah'ım, gelene bakın. Emirhan'dan sonra e, Mert'imiz, bir diğer gururumuz da burada. E, Mert'cim takibin için çok teşekkür ederim. E, hoş geldin. Yani şey yapmayın arkadaşlar. Bakın bu Izzo'yu alacaksanız Izzo için fiyatımız bin beş yüz, bin dokuz yüz değil. Daha yeni bin yedi yüzdü ya. Dur şeye bir dönelim. Hakan güncellendi mi? Hakan, Hakan daha güncellenmemiş. iki saat önce güncellenmiş. Şu anda bir güncellense demek ki yandık yani. Şimdi arkadaşlar ee, neye bakıyorduk? Izzo'ya bakıyorduk da aklımı aldınız yani. Şimdi bakın Izzo'da, bu arada takipler için çok teşekkürler arkadaşlar. Birazcık yoğun geçtiği için yayın, dolu dolu geçtiği için takiplere çok fazla dönemiyorum ama <laughs> yavaş yavaş piyasayı kontrol al. Ya öyle bir niyetim de yok ya. Yardımcı olmaya çalışıyorum sadece. Valla bundan sonra kart vermesek mi arkadaşlar? Ne yapsak? Ee, şimdi defanslara bakıyoruz burada yine aynı şekilde. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bronz defansı kullanmak çok tercih edilmez. Çünkü bir de rating sınırlaması var e, lig S B C'lerinde. O yüzden bunu bir eliyorum kafadan. E, burada bin yedi yüz, bin sekiz yüz ve beşlik. beşliği de eledim kafadan. N'Koudou var. N'Koudou, e, N'Koudou pardon. N'Koudou'yu N'Koudou'yu e, bir defans oyuncusu yaparlar. Bu kesin. İkinci defans oyuncusu da şu üçünden bir tanesini koyacaklar. E, pardon şu üçünden bir tanesi, ya bu Brezilyalı iki arkadaş ya da bu Izzo'yu koyacaklar. E, bu da aynı şekilde eğer ki yakalarsanız çok düşük fiyatlardan, yani bir K'dan, bir yüzden, dokuz yüz elliden Bremer ve Lyanco'yu da teklifleyebilirsiniz. Almaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyorum yani bilmiyorum, yayında eğer ki şey diyorsanız ya abi bize kart ismi söyleme diyorsanız, çünkü bu şekilde markete müdahale etmiş oluyorsun diyorsanız bunu da değerlendirelim. Eğer böyle bir isteğiniz varsa kart isminden ziyade sizlere şey yapayım. Torres geldi, ikon mu geldi? Abi tamam işte bunu bekliyorduk. Ee, yayın başında ne dedik? Yayın başında ne dedik? İkonlar gelir bugün dedik değil mi? Var mı klibimiz? Var mı ikonlar gelir klibimiz? FIFA'ya, E A'ye fısıldayan adam.
E A'ye fısıldayan adam olarak nickimi değiştiriyorum şu anda. Kart isminden ziyade Milanlı sol kanat Türk de abi. Tamam oldu, o zaman hiç şey yapmaz yani. Çanta mı geldi? Çanta yarın gelmeyecek miydi? Vay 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 vay. Ne dediysek oldu mu? Ne dediysek mi oldu? <laughs> Ne dediysek mi oldu? İnşallah seksen üçler de yükselir de herkes e, zarar etmeden güzel güzel çıkarlar. E, Party Bag burada bir tane vardı. Başka gelmemiş Party Bag. Bu yarın herhalde. E, yarın demiştik zaten Party Bag için. Ya da burası mı güncellenmedi? Total yükseltme mi geldi? Abi onlar zaten vardı. Sen E A Sports musun? Değilim daha ya. Gelmiş. Geldi. İkon, ikon geldi, onu anladık. İkonun geldiğini anladık. İki tane Party Bag var. Party Bag de gelmiş. Ee, güzel oldu arkadaşlar. Bugün yayının başında dedik ki dokuzda şunlar gelebilir dediğimiz ne varsa geldi arkadaşlar. Hero, e, John ve Barnes geldi. Ee, peki şöyle bir bu sayfayı şöyle bir yenileyelim. Please, heh, geldiler. Tamam. Party Bag geldi arkadaşlar. Ne istediğine şöyle bir bakalım. Ee, ne istediğini göremiyor muyuz burada peki? Ee, henüz daha ne istediği yazmıyor. Siz bana söylerseniz sevinirim ee, ne istediğine dair. Ee, biz de Torres'in geleceğini de söyledik arkadaşlar. Ben Torres'i bekliyorum dedik. E, dedim. E, hatırlıyorsanız Torres gelir dedim. Ama e, gördüğünüz gibi çok büyük bir beklentiyle gelmiş e, Torres. E, Born Legend, Rising Star ve Top Notch e, görevlerimiz var. E, bu görevler arkadaşlar bizim craft yöntemimizin demirbaş görevleri. Şimdi üç tane, e, üç tane değil. Bir dakika, üç tane pardon, doğru. üç tane e, ikon S B C geldi. Bu S B C'lerden Torres şu anda en hype olacak gibi gözüküyor. Craft'ımız için uygun bir kart. Ancak craft'ı e, Toti Craft'ta konuşacağız. Bugün yükseltmeler, e, yarın yükseltmeler bitiyor. Orada neler yapacağımıza, nasıl adımlar atacağımıza e, bakacağız. Şimdi bunlar yedi hafta boyunca paketlerde tabii ki de craft yapılabilir arkadaşlar. E, çok da rahatlıkla, çok da güzellikle yapılabilir. Şimdi burada çantaya bakalım. Çanta güncellendi ve ne istediği şu anda yazıyor burada. Yine aynı e, şeyde geldi. Aynı gereksinimlerde geldi. Bunlar seksen üç oyuncularınızın değerini yükseltebilir. Bu akşam seksen üçleri ufak ufak değerlendirelim, satalım. Torres'te de seksen üç var. Eyvallah, seksen üçler e, ufak ufak değerlenir diye tahmin ediyorum. E, yine ne dediysek birebir oldu. E, gerçekten ben de bazen kendimden e, korkuyorum arkadaşlar. Şu anda bir böyle ürperti gelmedi değil yani. Hakikaten E A'de mi çalışıyorum, şizofren miyim? E, bunlar bana malum mu oluyor bilmiyorum ama ne dediysek oluyor. Total Upgrade dedik, şu gün dedik geldi, işte şey dedik geldi, o geldi, bu geldi. E, korkmuyor da değilim. Torres mid geldi. Evet, El Nino dönemi. Bu arada çok da güzel kart olmuş değil mi? Şu karta şöyle bir inceleyelim mi?
Şöyle bir bakalım. dokuz yüz kırk beş K'lık e, bir kart. E, piyasada dokuz yüz kırk beş K. E, Metay olması gayet güzel. dört dört olması gayet iyi. Ee, uzun pas leş. E atma uzun pas Torres'le ya. Kısa pası yeterli benim için. Kısa pas da kötü bu arada. İyi değil. E, Torres'e half basmışlar genelde. Ee, eğer ki böyle hücumda çok böyle paslı vesaire oynuyorsanız iyi bir kart değil ama Torres arkadaşlar İspanyol'un güzeli, öyle söyleyeyim. Yani İspanyol bir kart gelecekse o bayrağı gördüyseniz Torres gelsin e, istersiniz. Öyle düşünüyorum yani. E, Craft'la yapılabilecek e, bir kart. Bakalım Craft'la yapabilir miyiz? En yüksek ne istiyor? Önce bir ona bakalım. Biliyorsunuz Craft'ta biz en yüksek ne ister ona bakıyoruz. seksen yedi istiyor. Yani yarınki paketler gidecek ama e, şimdi zaten T O T I bölümünde uzun uzun bahsedeceğimiz T O T I Craft tarafında e, sizlere öyle bir şeyden bahsedecek, bahsedeceğim ki sizlere bir S B C göstereceğim arkadaşlar T O T I Craft'ta. Bana diyeceksiniz ki e, Allah'ım bronz paket açmam lazım. Bronz paket açmam lazım. E, gerçekten o hissiyata gireceksiniz hepiniz. Onu e, düşünüyorum. Ha, Butra daha iyi. Butra daha iyi, evet. Bruno mu Torres mi? Bruno arkadaşlar. Şimdi Torres oyun sonu kartı değil. Bunu bir ayıralım. Yani e, şapkamızı önümüze koyalım, düşünelim. Torres güzel kart eyvallah ama bir oyun sonu kartı e, kesinlikle değil arkadaşlar. Onu da söyleyelim burada. E, bunun dışında başka neler istemiş? Şöyle hızlıca bir bakarsak seksen altı istemiş. Bunun dışında yine bir seksen beş istemiş. Şuna bakmadım. Ona da bir bakayım. bir seksen altı. Yani seksen yedi, iki seksen altı, bir seksen dört, bir seksen beş, bir de seksen üç mü bu? Bir de seksen üç istemiş. E, o bakımdan gayet e, Craft'a uygun bir kart. Paranızla yapın mı? Hayır, yapmayın abi. Paranızla yapılacak bir kart değil. Parayla rezil edebilecek bir kart olabilir. Bir süre oynar, sonrasında oynamaz. Bunu da net bir şekilde e, sizlere belirteyim. Erdemciğim bugün açmayalım paketleri. E, bugün çünkü yayınımız çok uzun. E, Çanta bir daha geldi. Evet, zaten yayının ortalarında şöyle başında söylemiştik. Ee, yarın çanta bekliyorum diye. Bugün geldi. Olsun. Günü tam oturtamıyoruz. O da zamanla gelir. Yani totu yükseltmeye de cumartesi dedik. Pazar geldi. Çantaya yarın dedik. Bugün geldi. Onu ayarlayacağım. Oradaki frekansta bir kayma var. Onu çözeceğiz. Yusuf Ünlem Craft yazarak e, craft olayının ne olduğuna bakabilirsin.